Şakir, Makir, Cakir. Annem size yemek verdi mi? Yediniz mi bakalım? Oy oğlum benim oy. Anne, anne, Şakir, Makir, Cakir'e yemek verdin mi?
Efendim kızım. Efendim buradayım. Hepsinin yemeklerini sabah verdim ama yeter artık, bu sorumluluktan bıktım vallahi ya. Bir gün sen bir gün abim verecek bundan sonra kızım. Duydun mu?
Of tamam anne.
Ya ben de ya.
Ya niye kavga ediyorsunuz? Hep kavga ya. Ne kavgası bu gene?
Baba bu oturuşta keko musun sen ya?
Ay Yusuf'cum.
Ha, ben Keko mu?
<laughs> O nasıl bir oturuş ya?
Benim adım Kostok, soyadım Keko.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ay Allah.
Abi ne yapıyorsun?
Aa, paşa gibi oturuyor bence.
Hı.
Evet bakın ben de
Evet.
Yusuf.
oturacağım.
Efendim?
Şu çocuklara söyler misin?
Şöyle.
Bak şu yemleri sorumluluklarını alsınlar artık yani. Anladın mı? Şu kuşların yemini Ece ile Efe sırasıyla versinler.
Heh.
Anne eski kuşumuz Zakir'in olduğunu biliyorsun.
Ya bak burada var. Bak burada yem var.
Aa, bakalım.
Heh.
Oh.
Bak burada yem var.
Ah.
Burada yemleri verirsiniz. Heh.
Evet evet o yemleri verin.
Buradan al götür kuşların yemini ver. Heh. Allah be. Ben de şurada bir Galatasaray Bodo maçını izleyeceğim ya.
Tamamdır. Efe ne yapıyor? Evet.
Bir sessiz olun ya.
Tamamdır.
Heh.
Oo.
Hazırladım anne kahvaltıyı.
Oo!
Yumurtalar, tavuk, ondan sonra
Yusuf koş koş.
Oo. Çık bakayım şuradan.
Bakayım.
Baba ben kahvaltıyı size kendi ellerimle hazırladım.
Oo!
Oo.
Ben hazırladım
ben yaptım, ne alaka?
Aferin benim kızıma.
baba ben. Ya ben yaptım.
Aferin benim kızıma. Hadi bakalım.
Evet babacığım.
Şundan biraz yiyeyim.
Ay Allah'ım.
Evet.
Ay.
Oturalım bakalım.
Şundan biraz yiyeyim.
Ya ya ya.
Hı. Bilge nerede ya? Bilge nerede? Bilge'ye bakayım ben.
Baba o
Bir dakika.
Uyuyor uyuyor da Bilge.
arkadaşlarına gitti. Arkadaşlarına daha uyuyor.
Ha, okey.
Parka da gideceklerdi. Şurada park var ya. Allah'ım yarabbim.
Evet.
Efece. Bak her zaman kavga ediyorsunuz.
Efendim anne.
Bugün kavga etmek yok ha. Başım ağrıyor. Ah zile kim bastı?
Tamam anne.
Oğlum zile niye basıyorsun?
Kapı çalıyor. Kapı çalıyor.
Aa.
Kapı çalıyor.
<laughs> Zile niye
Tak
Kapı nerede?
basıyorsun?
tak tak tak.
Kapı nerede? Kapı nerede?
Aha kapı burada.
Yusuf.
Kapı nerede? Heh.
Burada
Kapı burada, kapı burada.
Baba kapı burada.
burada gel gel.
He.
Şurada.
Bizim kapıya ne olmuş
Ha, burası mı içeri?
Yusuf.
böyle ya?
He.
Allah bir şey olmuş. Yusuf beni dinle. Geçen sen yokken hani işe gitmiştin ya.
Evet.
O bölümde ben çocuklara kuru fasulye verdiydim.
Evet.
Kuru fasulye yiyince Efe'nin bir karnı ağrıdı, bir karnı ağrıdı. Başımıza gelenleri hiç sorma. O var ya,
Evet ya.
Vallahi mı?
yorumlarda yazmışlar Efe'nin bırtı, Efe'nin bırtı diye.
Abo.
<laughs> O kadar çok yani.
He?
Ana.
Aa.
Aa! Aa! Oğlum yine mi?
<laughs>
Yusuf bu sefer sen mi?
Ey!
Kim yaptı onu? Ay çocuğum baksana
Ben yapmadım.
Ben
boğuldu resmen. Aha.
Ey!
Oğlum.
Ey, ya şaka mısınız siz ya?
Oo.
Ya tamam tamam.
Bunu Efe mi yapıyor?
Ben yapmıyorum.
Efe Efe. Bak bak bak. Ay Allah yarabbim ya. Tamam Yusuf hadi.
Oğlum git açık havada yap. Allah Allah, içeride yapma.
Ay evet ya. Evde yapıyorsun boğuluyoruz ya.
Boğdu bizi ya.
Allah Allah.
Bunlar zaten böyleler.
Şöyle.
Bütün gün bütün gün yaramazlar yani. Sen yokken bunlar beni o kadar çok uğraştırıyorlar ki. Anlamazsın yani. Hep ben.
Neyse ben gidiyorum içeriye, siz kafanıza göre takılın.
Heh.
Git baba git git.
İşte başına. Bugün cumartesi pazar sen ilgileneceksin çocuklarla.
<laughs>
Bütün hafta ben ilgileniyorum.
Ay, ay anne 2 dakika rahat bırakın beni, bir
Ay ben kaçıyorum valla. Heh.
Oh, mis.
dakika çıkın. Ay
Uykun mu geldi?
arkadaşlar Minecraft gelin Minecraft oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar girin oyuna, girin girin girin.
Oo.
Ay baba, bu sefer Minecraft sırası bende vallahi.
Heh.
Ha, abi sende değil. Oo, oo.
Ben de oynayacağım, ben de oynayacağım.
Hayır, tek bilgisayar var.
Ya çık ya.
Kavga etmeyin çocuğum.
Bir
Ay şuna bak,
Allah Allah.
dakika ya. Bir tane daha bilgisayar alırız ya.
çok iyi karakterim var.
Bir dakika. Aa bak burada oyuncaklar varmış. Ondan sonra aa bu ev.
Heh.
Ha bak burada şeyler var. Ha okey.
Oo.
Bu neymiş lan?
Ay Allah'ım, ne yapacaksın oraları? <laughs> Her şeyi karıştırıp
Hmm.
Bakın gelin gelin.
duruyorsun. Orası dolap, oralar. Oraya inmeyin.
Bizim merdiven aşağımız var.
Mahzen var orada. Mahzen inmeyin.
Ha. Heh.
<laughs>
Yusuf.
Ne oldu? Ne oluyor lan?
Hazır Cadılar Bayramı'ndayız. Oraya sakın inme. Bak bak baban indi. Kızım gidin babanı kurtarın.
Ay baba.
Ay ben gitmem oraya.
Baba sakın inme oraya baba. Baba sakın gitme dedim sana baba.
Ah bir dakika düşüyorum, aşağı düşüyorum.
<laughs> Efe sakın açma burayı.
Ay.
Daha dur.
<laughs> Efe sakın açma, öyle kalsınlar.
Baba.
Şşt.
Daha dur.
Yolu bulamayacaklar.
Ya baba yürü, ne
Efendim.
<laughs>
yapıyoruz ya? Aa baba kapatmışlar.
Ece sen yukarıya açın.
Baba.
Açın kapıyı.
Baba.
Açın kapıyı. Heh, geldim geldim.
Merhabalar.
Heh,
Çıkarın.
Merhabalar.
açın burayı.
<laughs> Ne güzel kapattık değil
Tamam.
<laughs> Ha,
mi? Kapat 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 gelmesin.
Ya.
Kapat.
baba orada kaldı.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba Yusuf.
Geldim geldim. Oh be.
Ha geldi.
Ha.
Yok benim klostrofobim tuttu.
Ya.
Tubacığım.
<laughs> Ay
Ay.
Git yukarıda evde
baba sen de
Şunu koyayım şuraya.
yatak odasında yat sen hadi.
ya. Gel baba gel, yat yat.
Heh.
Ay şu annemle babamın fotoğraflarına bak
Ben yukarı gidiyorum.
Hadi git git.
ya. Şunlara bak ya.
Bakayım ya. Bakayım bakayım. Heh.
Ay.
<laughs>
Aa!
Aha.
Hepsi aynı fotoğraf lan bunun.
<laughs>
<laughs>
Oo!
Baba tek bir fotoğrafınız vardı, onu koymuşsunuz galiba.
Çok güzel çıkmışız.
Ay.
Ece.
Hatta durun bir tane daha çekeyim.
Ha, efendim anne.
Ece.
Efendim anne.
Tamam çek.
Hatta dur.
Ece buraya gel.
He?
Buraya gel. O baban gelmeden şuraya gel, bir şey söyleyeceğim sana.
Ne söyleyeceğim?
Kızım, bütün hafta yaptığınız yaramazlıkları ben çektim. Hafta sonu olunca babanızı dinleyesiniz mi geldi? Gidin biraz da babanızla uğraşın. Azıcık da yaramazlıkları ona yapın. Aa, hep bana hep bana.
Okey.
Ha, olmaz öyle.
Abi nasıl bırt yapıyordu?
Şimdi nasıl?
Oo! Anne kız.
Çok güzel. Dedikodu yaparken. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim, çok güzel olmuş ya.
Baba ne yapıyorsun sen burada ya? Ay
Evet.
Ne yapayım valla? Gidip
Yusuf.
annemle konuşmamızı şey yapmışlar.
içeri yatacağım. Siz de biraz sessiz olursanız sevinirim.
Tamam tamam, sessiz olacağız.
Sakın ha, sakın. Babayı uyutmak yok. Tamam mı? Ha, nereye gitti o? Yatak odasına mı
Ay
Oh be.
gitti?
gelin gelin.
Bakayım.
Dışarıdayım.
Balkona mı gitti?
Baba!
Efe benim şöyle bir fotoğrafımı çek oğlum.
Balkonda duruyor bak.
Baba!
<laughs> Çektim.
Baba!
İçecekleri niye aldın?
Ne var?
Baba içecekleri
Ha, niye bağırıyorsun?
Heh.
dışarıda unutmuşuz.
Ana kızım buz var içinde, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben oradan alırım şimdi.
Nasıl taşı?
<laughs> Hay Allah.
Oo. Antep'in hamamları.
Abi biz...
Efe fotoğrafımı çek oğlum.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Gel.
Baba!
Çektim.
Aa, bu ne Ya abi.
Ben de geleyim yanına ya.
Baba istersen bir tabloya bak.
Heh, ne yapıyorsunuz siz burada?
Abim senin nasıl fotoğrafını çekmiş. Allah'ım bu ne ya? Babam yine keko keko otururken
Bakayım.
Yanında ben olmayınca hiç şık çıkmıyorsun.
çekmiş ya. Ay evet. Anne bak senle ben varız şu fotoğrafta, mükemmeliz.
Baksana.
Ay.
Evet, şu ortadaki ne
Bak ya, yanında ben
Çok güzel.
alaka?
Şuna bak ne kadar kötü.
olmayınca sırıtmışsın.
Çok kötü.
Bayağı da karizmatiyim. Ben işe mi gitsem ya? Al.
Git baba sen git.
Pazar pazar.
Heh. Ay.
<laughs> Pazar pazar
Evde rahat
Çocuğum.
işe.
Ne?
durmuyorsunuz ki.
Babamı balkondan aşağı atacağım.
Tamam bırak, işe gitsin takip edelim. Dur dur, işe gitsin takip edelim. Onu işte de rahatsız ederiz.
Baba bugün günlerden pazartesi.
Hadi git canım, sen işe git haydi.
Tamam.
Aha.
İşe gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın çocuklar.
Hadi baba koş koş koş.
Hadi git.
Bugün günlerden pazartesi baba koş.
Çocuklar koşun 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 koşun.
Ha?
Bu evin çıkışı nerede ya? Bu ev kocaman bir ev.
Ay baba sen de ya.
Saf ya. Ha, dümdüz yürüyeceksin.
Koşun koş.
Aa bak bu sefer de başka bir yere gitti.
Şuradan gidiliyor.
Orası değil, nereye gidiyorsun? <laughs> Banyo orası.
Burası tuvaletmiş.
Ay.
Burası tuvalet, banyo.
Heh, gel. Heh.
Baba aşağı katta, aşağı aşağı.
Tamam geç.
Ha, gel takip et beni, sen de ne
Ha.
Lan kapatma.
kapatıyorsun perdeyi ya.
Heh.
Ya.
Ne kapatıp duruyoruz ya? Heh. Allah'ım yarabbim,
Bir dakika.
Bak baba
bütün geçtiğim kapılar kapattılar.
Buradan çıkan. Bir dakika.
burası. Hadi Allah.
Buradan mı çıkıyoruz? Heh, burası.
Oh.
Evet. Bir tane araba çıkart oğlum babana.
Benim araba nerede?
Git arabayı getir oğlum. He.
Ana.
Ay
Ben hemen arabayı
Bas bakalım şuna.
sonunda gittiler ya.
getiriyorum.
Anne var ya şimdi babamı takip mi edeceğiz?
Kızım. Heh. Evet evet evet, başına hiç ayrılmak yok. Onu iş yerinde de rahatsız edeceksiniz, tamam mı? Bugün onun yaramazlık yapma günü.
Tamam anne.
Hadi bakalım ben gidiyorum Tuğbacığım. Çocuklara dikkat et. Yaramazlık yapmasınlar, tamam mı?
Tamam tamam sen git. Hiç merak etme.
Hadi bay bay.
Ece.
Aa bak servis gelmiş beni bekliyor. Bak servis beni bekliyor. Hadi Efe görüşürüz
Oo,
Ben de geldim.
görüşürüz.
hadi güle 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 güle
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
güle.
Anne arabaya
Oh be.
Çocuklar.
atlayın koşun.
Nerede? O arkası. Biz gideriz gideriz. Onun iş yerini biliyoruz zaten.
Tamam tamam.
Bırak bir kişi şüphelenmesin gitsin. Bay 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 bay.
Bay bay.
Bay baylayın çocuğum, bay baylayın.
Bay bay.
Bay bay baba. Bay bay.
Hoşçakal.
Bay bay baba. Bay bay.
Servisiyle gidecek inşallah. Bugün yarın. Bugün yarın gidecek. Gidiyor. Bay bay.
Ha.
Bay bay.
Ay gitti.
Bay bay baba.
<laughs> Gitti.
Aa, nasıl drift
<laughs> Drift
Drift yapıyor.
atıyor
yapıyor bir de.
O arkasından toz duman bulup drift yapıyor.
ya? <laughs> Baba sen ne yapıyorsun ya?
Bak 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 bak. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Hadi baba git artık.
Drift yap.
Ama
Bay bay.
Drift. Allah!
Allah kaza
Aa, kaza
Lan
yapacak Yusuf.
yapacak.
tümseklere çıktı.
Aa!
Allah. Kaçın çocuklar, kenara kaçın.
Tümseklere çıktı.
<laughs> Ezecek bizi. Ay Allah'ım.
Allah Allah ya.
Bir baksana araba sürüşü. Bunu işten kovarlar bugün zaten. <laughs> Ha, gidiyor çok şükür.
Evet ya.
Oğlum.
Aha gitti.
Ay şuna bak.
Heh. Hadi peşine düşelim şimdi.
Hadi koşun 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 koşun.
Giderken plan yapıyoruz, tamam mı?
Tamam anne, ne planı yapacağız?
Tamamdır.
Baksana gidişe bak, gidişe bak. Çocuğum onu bakın iş yerinde rahat bırakmamanız gerekiyor, tamam mı?
Tamam anne.
Bütün gün bana evde çektirdikleriniz aynısından ona çektireceksiniz.
Tamam hemen geliyoruz.
Tamam anne merak etme.
Koş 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 koş.
Koşun
Acaba.
Nereye gitti ya?
koşun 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 koşun.
Bak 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 bak. Oğlum arabaya nasıl yetişeceğiz zaten koşa koşa.
Evet.
Heh, gel çocuğum bu taraftan
Ay nerede?
Harbi ya.
gitti gel. Gel annem gel.
Ah, Kaçın.
Aa, Araba kaza yaptı.
Ay kaza yapmış. <laughs>
Araba kaza yaptı.
Dur bakayım ne yapıyor orada?
Şş, gözükmeyin
Araba
Ay Allah ya, kendi
gözükmeyin gözükmeyin.
kaza yaptı. Aa, siz ne yapıyorsunuz burada?
kendine konuşuyor bakın. Aha.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ay şey.
Hiç parka gelmiştik.
Merhaba.
<clears throat> Evet.
Hiç parka geldik.
Evet.
He.
Ağaçlara vurmuşsun bakıyorum.
Arkadaşlar araba kaza yaptı. O yüzden hemen uzaklaşın buradan. Biz arabayı tanımıyoruz. Yürüyün. Kaçalım buradan.
Koşun. Ay
<laughs>
Evet.
biz de parkta oynayacaktık.
Yusuf gel, ne yaptın ya? Evet bak park.
<coughs> Ha bak park.
Heh. Ay Allah'ım yarabbim.
Hadi bay bay baba bay bay.
Yusuf.
<laughs>
Evet.
Yürüyerek mi gidiyor o işe?
Evet.
Sen yürüyerek mi gidiyorsun işe?
Evet anne.
<laughs> Ne yapsın sen
Ay.
Evet.
şey, adamlara ne diyecek acaba?
Ay arabası mı yok?
Servis ne oldu?
Koş koş baba.
Ben
Aha.
Ana.
biliyorsunuz polisim.
Ne?
Hı.
Polis misin? Ha?
Ha?
Evet.
Şimdi polis merkezine gidecek.
Ta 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 ta.
Çocuğum.
Anne koş koş koş.
Tamam Ece sen de şuna bin kızım.
Tamam hop.
Gel gel gel. Hiç heh, tamam. Koş takip edin onu, takip edin, takip edin.
Anne polis merkezi burası zaten.
Takip edin, rahat bırakmayın.
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz niye her seferinde benim önüme geliyorsunuz?
<laughs>
Ay.
Bir geçin bakalım bir.
Ya sen bizim önümüze çıkıyorsun ya.
Heh.
Allah Allah. Bir eğlenemedik çocuklarla.
Evet ya.
Polis
Allah'ım baba ya.
Ben sadece seni takip ediyorum.
merkezi şurada, görmüyor musun?
Ya polis
Bir
Aa.
merkezi burada burada.
dakika.
Heh.
Bakıyorum şu anda.
Baba!
Dönüyor dolaşıyor, <laughs> dönüyor dolaşıyor. Dönüyor dolaşıyor.
Dümdüz gidiyorsun orası polis merkezi.
Ha dur. Ha gördüm.
Evet
Ha
Heh.
evet baba evet.
evet. Tamam.
Tamam.
He.
Oh be.
Şükür. Şükür gördü.
Yemin ediyorum var ya. Şükür. Salih abi.
Aa.
Salih abi.
Saat.
Nerede bu?
<laughs>
He. Bana bir yolluk yap.
Çocuklar biraz uzaktan takip edin.
Aa, ha, tamam.
Bak ya. Gelin gel buraya Ece. Görecek. Allah dibine girdi babasının.
Ben suçluyum, kapıyı aç.
Suçluyum mu dedi o.
Suçlu mu?
Birader burada da kaçıyorsun ya. Böyle hiç buraya bakan yok mu yani? Keyfimi hikayesine göre açıyorum kaçıyorum bak. Buradayım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Çıkıyorum.
Siz niye yarım... Ya bir şey söyleyeceğim Tuğbacığım. Neredesin sen ya? Sen neredesin ya?
Buradayım. Buradayım.
Siz ne yapıyorsunuz Allah için?
<laughs> Buradayım.
Gidin işinize gücünüze bakın ya. Gidin lütfen eve gidin ya. Ben şu anda görevimin başındayım.
Canımız sıkılıyor ya.
Aa, ay baba.
Ya bak vallahi bak
Ya.
Aa, cam
şimdi döverim hepinizi ha.
Tamam da senin fotoğrafını çekeyim.
kırıldı.
Aa!
Aa, yanlışlıkla oldu.
Vallahi yanlışlıkla oldu Yusuf.
Ya çocuklar delirtmeyin ya.
Aa!
Ay.
Vallahi her tarafı kıracağım şimdi bak yemin ediyorum. Hadi lütfen gidin eve. Tamam sakin ol Salih abi.
Delirtmeyin lan beni.
Onlar.
Ay ay ay.
Ha.
Tüh, yanlışlıkla kırdık.
Pardon baba ya.
Arkadaşlar.
Vallahi.
Ay çiçeği
He.
Ben en iyisi gideyim hemen şuradan.
parçaladım. <laughs> Atlayın.
Ben sizden kaçmasını bilirim.
Ne? Kızım dur, baban kaçmaya çalışıyor. Hemen arkasından, hemen peşinden. Hadi Efe.
Ben şimdi sizden kaçmasını bilirim.
Evet hadi hadi hadi. Bin
Koş koş.
Da di da di.
bin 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 bin. Bin sen bin.
Koş.
Wi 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 wi.
Heh. Koş koş, yakala babanı, yakala babanı.
Yakala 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 yakala
Anne ben babamın hemen
<laughs>
yakalıyorum
arkasındayım, merak
Seni
yakalıyorum yakalıyorum.
etme.
yakalayacağız, hiç merak etme.
Aa, bu
Baba yine
Oğlum ya.
araba da kaza yaptı.
aynı yere çarptın ya.
Ehliyeti kasaptan mı aldın Yusuf?
<laughs>
<laughs>
Aha.
Ay.
Allah'ım
Aa burada kimin?
Ne oluyor ya?
yarabbim ya. Aha, ne oldu, nereye gitti bu?
Oy, o nasıl
Aha ben aldım. Hadi bay.
Efe.
Çalın şu arabaları.
çalıştırmaktı ya?
Aha.
Efe çık oğlum arabadan.
Dur
Aa araba çıkmıyor.
İn oğlum arabadan.
çekelim şunu hop.
Heh, dur.
Tamamdır.
İtekleyin arabayı. İtekleyin şunu. Hadi oğlum.
İtek itek itek.
Kalktır. Efe kalktır.
İtekleyin itekleyin.
Ha?
Efe kalktır oğlum.
Hadi hadi hadi.
Heh.
Hadi. Şunu çekelim.
Dur.
Ha.
Tamam tamam. Şu an araba gider gibi.
Haydi haydi sağ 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 sağ.
Daha gitti. Ha gidiyor.
Oh be, sonunda bütün arabaları çıkardık ya.
Oh rahatladım vallahi ya.
Hah, ben de gidiyorum şimdi ofise.
İşte bu be.
Heh. Siz de geçin bakalım. Eve geç Tuba'cığım sen de.
Hadi hadi güle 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 güle.
Hah,
Ay evet evet.
Ben de eve gidiyorum.
yeter ya. Heh.
Ben de gelirim hemen.
Abi biz biraz parkta
Bay bay.
Çocuklar siz de parka
oynayalım
Hop.
gidin bari.
mı?
Haydi.
<coughs> Hadi gel abi, biz biraz parkta oynayalım.
Tamam olur.
Yani parkı yıkalım. <laughs> Ha, yok bir şey demedik anne ya.
<laughs> Bir şey diyeceğim ya.
Çocuklar yaramazlık yapmadan oynayın.
Tamam anne.
Yaramazlık yapmadan oynayın.
Merak etme anne.
Heh.
Şimdi Ece.
Evet abi.
Bak. Burada bak bir park var ya burada bak. Buradaki her şeyi dağıtacağız, tamam mı? Hatta mesela şuradaki basket potasını kıralım.
Tamam. Ay trenler kırıldı, yanlışlıkla oldu değil mi abi?
<laughs> Aha basket potasını kırdık.
Ay abi şunları da kır, şunları da kır.
Evet. Hatta dur şunları da
Hoş çitleri de paramparça et.
bankı buraya koyacağım.
Salıncakları parçalayacağım.
Aa, salıncak mı?
Çocukların inekleri. Aha abi sen kır.
Ya biz niye böyle bir şey yapıyoruz dersiniz?
Biz yaramaz kardeşleriz.
<laughs> Komik yani.
Evet.
Eğlenceli.
Heh.
Şöyle.
Hop şunu da kır.
Hop.
Bunu da kır.
Aa, kumdan kale yapmışlar. Baksana. Sence bozalım mı bozmayalım mı? Bak o kadar uğraşmışlar ki.
Neredesin? Dur. Aa, oy üstüne çıktım ya.
Bak. <laughs> Harbiden ya. Kumdan kalelerini bozduk bunların. Aa, taktiravalli.
Ya ne kumdan kalesi, bize ne kumdan kalelerden. Ay oyuncak bebek alalım da çöpe atalım. Bu parkta hiçbir yer bırakmayacağım. Şu çitleri de parçalayacağım.
Aa dur, buradan suya atarsak bunların ne olur?
Hop. Neyleri suya atarsak ne olur? Oo, çok iyi fikir.
Bak bunları suya atıyorum. Attım.
At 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 at. Dur ben şurayı açıyorum. Direkt her şeyi.
Oyuncakların hepsini buradaki ağacın suyuna atalım.
Bence de ondan sonra hiç kimsenin hiçbir oyuncağı olamazsın. Sadece yaramaz kardeşlerin evde oyuncakları olsun. Hop şunları da at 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 at. Aa, abi bak bak ben tüm çitleri kırdım.
Hop.
Şimdi o çitleri suya attım. Çok iyi fikir.
İşte bu be.
Şimdi vay ya!
Ne yapıyorsun ya?
Burayı arabayla <laughs> parçalamayı deniyorum da olmuyor. Hıh. Ay annem bunu görmesin.
Ana.
Direkt bizden şüphelenir. Bence gel gidelim annemizin yanına. Hiçbir şey olmamış gibi davranalım, tamam mı? Hadi gel.
Bir şey diyeceğim.
Hı?
Bir şey diyeceğim. Yerde bunu buldum. Bu ne?
Ah, oh, bana ver bakayım, o ne?
Ana.
Ver bakayım. O ne? O bir çakmak.
Aa! O ne? Aa!
Orman.
Yanlışlıkla yaptım.
Çocuklar burada.
Hayır.
Oh.
Oh.
Ana!
Oh.
Az daha ormanı yakıyordunuz.
Ne yaptın sen?
Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada? He? Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada? Ha? Ne yapıyorsunuz?
Ya anne biz oyun oynuyorduk parkta
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ay ay.
yani. Park.
Hiç oyun oynayana benzemiyorsunuz. Buraları siz mi yaptınız böyle?
Yo, başka çocuklar
Hii! Şuranın haline
Ya.
yapmış.
bak.
Anne niye direkt suç atıyorsun? Başka çocuklar yapmış.
Siz var ya siz. Kızım sizden başka çocuk mu var parkta?
He, o da doğru anne. <laughs> O kim ya? Oo, babam geldi.
Tabii tabii. Ne? Kim kim?
Kadro tam oldu ya.
Ne oluyor lan? Siz ne yapıyorsunuz burada bakalım bir?
Oyun oynuyoruz
He? Ne
Görmeye mi
baba.
yapıyorsunuz burada siz?
geldin Yusuf?
Buraları kim kırdı? Ne olacak şimdi buranın hali?
Hiçbir şey yapmıyoruz.
He? Ne olacak şimdi buranın hali?
Mustafa kırdı baba.
Bu Mustafa mı? Mustafa diye birisi burada yok.
Evet.
<laughs>
Burada siz ikiniz vardınız. Bence ya Ece kırdı ya Efe kırdı. Kim kırdı bakalım he?
Abim kırdı baba.
He?
Yusuf.
He?
Abim kırdı.
Evet, sen kırdın bir kere. Ben hiçbir şey olmamış gibi kaçarım, hadi bay bay.
Abim kırdı. Bay bay. Ben de gidiyorum. Bay bay.
Hayır gelin bakalım.
Ya yemin ediyorum.
Ceza olarak burayı düzeltecek. Çabuk.
Gelin buraya çabuk.
Allah'ım ya.
Çabuk gelin de düzelt.
Çabuk.
Efendim işitmedim.
Etmeyin lan.
Bana...
Vallahi de etme ben. Vallahi her tarafı kırarım bak ha.
Ya baba şu an sen yıkıyorsun ya.
Yusuf ne yapıyorsun?
Bak yemin ediyorum her tarafı kırarım ha. Yemin ediyorum her tarafı kırarım bak. Gelin lan buraya.
Ben de seni kıracağım.
Ha.
<laughs> Gel lan buraya.
Oo, babam da artık bize katıldı.
Nereye atıyorsun sen?
Ha. Ha.
Bak ya.
Bak.
Çocuklara
Babamın kafası...
Ha.
kötü örnek alıyorsun.
Ana.
Gel bakayım buraya.
Dur baba, olduğun yerde dursana bir.
Ha.
Olduğun yerde dur.
Durdum. Aa.
Tamam dur bekle. Sana şöyle su koyacağım. Hadi bıcı bıcı yap bakalım baba.
<laughs> Hay Allah'ım yarabbim.
Bakayım. Aa, çıkamıyorum buradan.
Abi
Oh.
Heh, orada kal.
bizim Among Us eve koş koş. Koş.
Nereye gidiyormuş bunlar?
Koş. Koş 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 koş.
Nereye gidiyor? Ne dediler? Duyamadım da.
Koş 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 koş.
He?
Ya. Koş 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 koş.
Bak bak.
Koş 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 koş.
Bizim gizlice yaptığımız evimize gidelim, koş. <laughs>
Yusuf bunlar
Ben öyle koşuyorum
Annemler buraya
bir yere
ki.
geliyor.
gidiyorlar ama peşlerine mi düşsek
Abi
Nereye gidiyorlar?
diyorum.
bak bak ben
Koş.
Gel.
arkandayım.
Peşlerinden gidelim Tuba çabuk.
Bu evi komşu evi olarak biliyorlar abi ama aslında bu evi senle ben yaptık.
Aa. Geliyormuşsun.
Heh, geldim geldim. Koş koş eve gerek koş. Kapat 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 koş.
Evet. Aha. Kapat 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 kapat.
Annemler geliyor mu? Koş kapat.
İşte bu.
Yiha! Şimdi televizyon izleyebiliriz.
Bakayım bir.
Aha ben de bakayım. Hii, baba orada. Babam orada. İçeri gir.
Aa, arıyorlar bizi. Bizi arıyorlar. Kapat kapat.
Dur belki bakacağım. O annem mi?
Evet. Bizi arıyorlar ormanın içinde.
Yoksa Emine teyze mi? Ay yok yok.
Nerede bunlar ya?
O annene benziyor.
Annem ya.
Tuba gel, buradalar, gel gel.
Allah Allah. Neredeler? Neredeler?
Ay umarım babam bizi bulmamıştır abi.
Aha.
Hii, annem geliyor. Annem geliyor.
Ana!
Gir içeri, içeri gir.
Sizin bu ne işiniz?
Tuba.
Kapı kilitle.
Kapıyı da kapattılar suratıma. Aha, Yusuf!
Tuba!
Efendim Yusuf, neredesin?
Hey. Ben şu ağaç evine gittim.
Ana, ta nereye gitmiş bak. Gel.
Ağaç evindeyim, bak bak.
Ay babam orada
Gördüm,
Aa, ağaç eve çıkmış.
Abi biz niye dışarı çıkıyoruz ya?
gördüm.
Kaç.
Gelsene.
Aa! Aa! Anneler bizi gördü.
<laughs> Ay Allah'ım.
Anneler bizi gördü.
Koş koş.
Ah.
Bizim bodruma inelim.
Yusuf gel gel, neredesin?
Ya beni niye bırakıyorsun?
Gel gel, ben çocukları buldum gel.
Abi ne yapacağız? Dur dur dur.
Among Us evine gitmişler,
Buldum.
Geliyorum.
Among Us.
Ha, dur.
Heh.
Sandalye kapatılı.
Bak bak bak, kapıyı da kapatmışlar. Kapıyı da kapatmışlar.
Geliyorlar.
Kilitlediler bir de suratıma kapattılar.
Ha?
Hı.
Nereye inelim?
Heh.
Nereye inelim?
Koş
Koş koş koş koş,
Geliyorlar.
koş koş.
yakalayalım onları çabuk.
Basement'a
İçeri
Kapat kapat.
koş.
giremiyorum.
Gel.
Tuba içeri giremiyoruz.
Ana sandalye koymuşlar kapının önüne.
Ha?
Nasıl gireceğiz?
Evet, geçemiyorum buradan.
La!
Ne bileyim, buradan da çıkamıyoruz.
Abi
Nasıl geçeceğiz?
Bak bak.
koş koş. Ne yapalım biliyor musun? Üç deyince bizim eve
Ne yapalım?
Bilmiyorum ya. Kapıyı sıkıştırmışlar.
koşalım. Koş koş şuradan koşalım.
Tamamdır.
Bizi burada fark etmezler. Koş gel. Koş.
Tamam, camı kır, camı kır.
Bak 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 bak.
Koş.
Bir şeyler kırıyorlar.
Koş. Koş.
Cam kırığı sesi geldi. Oradalar. Oradalar.
Koş.
Kapıdan giriyorum ben.
Koş Tuba koş.
Kapıdan giremiyorum.
Koştum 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 koştum.
Gelin lan buraya. Gelin.
Koş eve gir.
Aa, yakaladık
Yakaladım sizi.
Abi
Gel lan buraya.
sizi.
koş. Koş.
Gel lan buraya.
Koş.
Gel. Ah be.
Kaçmayın kaçmayın
Aç. Bir dakika
Çabuk bizim gizli
kaçmayın.
kapıya basalım.
yere inelim.
<laughs> Burası bizim ev Yusuf, gir.
Arkadaşlar 5 dakikaya geliyorum oyuna.
<laughs>
Şu anda annemlerden kaçıyorum.
<laughs>
5 dakika sonra oyundayım. Vallahi billahi bakın gerçekten. Anne baba biz şaka yapıyorduk değil mi ya?
Ya ama nasıl şaka kızım bu ya?
Evet evet.
Aa, sabahtan beri peşinize koşuyoruz.
<laughs> Bu ne ya? Vallahi Tuba'cığım ben
<laughs>
Koltuğu kim koydu?
yoruldum. Ben bunlarla baş edemiyorum. Ben bunlarla baş edemiyorum. Ben yukarı çıkacağım, yatacağım. Siz de sessiz olursanız sevinirim. Hadi hepinize iyi geceler diliyorum.
Ha, yat baba yat. İyi geceler.
Kendinize iyi bakın.
Akşam oldu zaten.
Hadi bay bay.
Akşam oldu zaten.
Bay bay.
İyi geceler çocuklar. Ben de gidiyorum yatıyorum valla.
Bay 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 bay. Abi.
Bay bay, kendinize iyi
Bay bay kızım.
Abi.
bakın.
Bizim yaramazlıklar bitti mi sence?
He. Bitti bence. Ya da bitmedi bitmedi.
Bitmedi. Anne bir gider misin ya?
Ne konuşuyorsunuz siz burada?
Ay.
Ya git.
Ne konuşuyorsunuz siz burada?
Hiçbir şey konuşmuyoruz anne.
Ha. Geldim bakayım. Ha.
Baba sen burada ne yapıyorsun?
Buradan gizli gizli seyredeceğim sizi.
He.
Baba o kim?
Ya siz ne yapıyorsunuz çocuk?
Anne babam dayım eve getirmiş.
Lan. Ne oluyor lan?
Ana!
Kusaka Teruki.
Kusaka Teruki amcayı getirmiş.
Kayboldu lan. <laughs>
<laughs>
Ay.
Ay, kızım camları niye kırdınız ya? Üf, şimdi camcı nereden bulacağız?
Ay anne boş ver boş ver.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ay abi ne yapalım sence, ne yapalım?
Harbiden ya.
Tuğbacığım, bunlar niye bu kadar yaramaz oldular Tuba?
Yani. Kaç yapalım biliyor musun?
He? Hep senden dolayı.
Vallahi bilmiyorum Yusuf ya.
Hep senin yüzünden.
Ben nasıl ya?
Vallahi.
Sen çok şımarttın.
Hep senin yüzünden.
Onları buraya kapatalım.
Ya senin yüzünden.
Baba gelin gelin.
Ne oldu kızım?
Gelin.
Heh.
He.
Geldik.
Şimdi körebe oynayacağız.
Bakın.
Dümdüz yürüyün. Dümdüz dümdüz.
Tamam.
Ana.
Yusuf.
Hadi bay bay.
<laughs> Bay bay. Allah'ım yarabbim.
Ya ben gidiyorum abi.
Aşağı attılar bizi ya.
Sonra görüşürüz.
Ben gidiyorum.
Şöyle atladım.
Kendinize iyi
Ay, abi neredesin?
bakın.
Abi.
Girişi kapatıyorum. Girişi kapatıyorum. Eve gelemesinler.
<coughs> Bakayım.
Aşağı kattayım.
Dur geliyorum. Artık bu evde yalnızız.
Zili çalalım gel.
Girişi kapattım. Girişi kapattım bak. <laughs> Aa dur, camdan girebiliyorlar. Camı da kapattım.
Ay camları kırmasınlar. Ay
Kimsiniz?
O Tuba her yeri
Kimsiniz?
annemle babam gelmiş.
kapatmışlar.
Gel baba gel gel. Bak eve buradan Ben ne yaptım ya?
Aa girdiler şimdi.
Resmen az önce babama eve nasıl gireceğini gösterdim.
Ya. Ya bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar.
Ben giremiyorum eve.
<laughs> Heh.
Baba neden?
Ben girdim.
<laughs>
Boyu biraz uzun olunca giremedi herhalde. Gel ben kapıyı açayım gel.
Evet.
Evet ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Anam ne yapmış? Kapının önüne de beton koymuşlar.
Ben de.
Annemler öyle ilgilenirken gel biz şuraya gidelim de kaçalım annemlerden. Gidelim artık ya.
Beni hapsettiler buraya.
Evet.
Her yer beton.
Evet
<laughs>
Şöyle.
arkadaşlar.
Allah'ım.
Şimdi bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Ondan sonra arkadaşlar görüyorsunuz. Şu anda ekranda bir eşek var. Eşeği alıp ondan sonra şey yapıyoruz.
<laughs> Eşek.
Heh.
Buraya kadar sesi geliyor
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle.
Bir dakika, babam video mu yapıyor orada?
Evet arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Bunun adı Minecraft. Minecraft'ta her şey olduğu gibi görünüyor. Görüyorsunuz. Ortada eşek var.
Baba.
Onun yavrusu. Lan monitörümü kırdın!
Baba.
Aa, hayır.
Ya baba.
Kışkırtma.
Evet.
Az önce canlı yayındaydı, farkında mısın? Ve seni 500 bin kişi izliyordu.
Ne?
Ya monitörümü kırdı Tuba.
Ay gitti bizim monitör. Çok
Abi biz gidiyoruz.
Yok böyle bir olay.
Hadi bay bay
Hadi biz gidelim.
Tuba.
arkadaşlar.
Bay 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 bay.
Arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar olsun.
Tuba benim uykum geldi. Allah'a emanet olun.
Sen uyu canım.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Ben gidiyorum. İyi geceler.
Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.